Arkadaşlar, Üsküdar Valide-i Cedid Camii'ndeyim. İç avluda böyle bir sergi var. Tezhip minyatür sergisi ve satılıyor da bunlar. Bakın burada 7000 liraya satılan bir İstanbul haritası göstereceğim. Minyatür şeklinde yapılmış. Burada Fatih Sultan Mehmet'i ve Fatih Sultan Mehmet'in hayali olan Yarımada'yı, Haliç'i ve Boğaz'ı görüyorsunuz. Bunu genişletip buraya günümüze yaymışlar. Bakın burada Sabiha Gökçen Havalimanı'nı, buradaki barajı ve hatta Ali Ağaoğlu'nun binasını bile görüyorsunuz. Tarihi Yarımada'da Sur-u Sultani'yi ve surları görüyorsunuz. 3. Havalimanı'nı görüyorsunuz. Ve enteresan bir şekilde bu gördüğünüz Kanal İstanbul çoktan yapılmış. Fakat teknik bir hata var. Bu Kanal İstanbul'u buraya yaparsanız buraya yaptığınız baraj, burada mevcut olan barajı kurutursunuz. Yani hem baraj hem Kanal İstanbul aynı anda burada yer almaz arkadaşlar. Burada çizerin hayal gücüne bakıyoruz. Bir İstanbul hayali belki de.